Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an Temelli Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Böyle bir şey ilgimi çekti. Video yapmak istedim. Bakın şimdi şurada Kalyon Enerji diye bir fabrika var. Buradan başlıyor böyle arkaya doğru. Daha sonra böyle okul yapmışlar. Bakın şimdi okul var. Ama burada ne dolmuş ne otobüs, yani ulaşım diye bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani acaba buradaki talebeler neyle geliyorlar bir. İkincisi burada ne öğreniyorlar? Ne öğrenebilirsin? Burada buraya okul yapmaktaki amaç ne yani? Onu da anlamadım. Bakın şöyle göstereyim sanayi. Bir dakika. Ha. Yani dağın başı, arazinin ortası, ulaşım sıfır. Böyle bir fabrika. Ne iş yaptığını tam anlayamadım ama Kalyon İnşaat'la bir bağlantısı var mı yok mu bilemeyeceğim. Bunlar güneş enerji sistemleri yapıyorlarmış galiba. Ama şantiye gibi bir hava var yani, orada konteynerler var. Orada çalışanlar kalıyor galiba. Öyle bir değişik hava var ama anlayamadım. Ben de buraya bir iş başvurusu için geldim. Ulaşım yok. Vatandaş Keçiören'den buraya servisimiz yok dedi. Büyüklerimizle bir konuşalım vesaire gibisinden bir açıklama yaptı bana. Bak Aselsan da buradaymış. Yani şimdi gerçekten işçi olmak, işçi kalmak, çadırın düştü abi. Söylemeyeceğim lan sana. Çadır düştü kamyonun. Gerçekten çok zor abi. İşçi olmak gerçekten çok zor. Bak hop. Gördün mü? Çadırı düştü. Hadi in onu tıpış tıpış al. Sana söyledim ben çadırın düşüyor diye. Öyle yani abi. Allah tabii ki işçiler olmasa da olmaz. Patronlar da olmasa olmaz. Herkes patron olacak diye bir kural da yok. Ama gerçekten işçi olmak zor. Ben yıllardır işçilik yapıyorum. Çalışıyorum fabrikalarda vesairelerde. Toplam belki bir 3 yıl kendi işimi yapmışlığım vardır. Onda da yine bedenen çalıştım. Yani kendi işimi yaptığım zamanlarda da yine en çok çalışan yine bendim yani. Üzerimi değiştirip fiziki olarak yine çalışıyordum. Ama kendi işimi yapıyordum tabii, ayrı mesele. Sonuçta bir işçilik içerisindeyiz. İşçilik hizmeti veriyoruz.
Her ne kadar kendi işimizi yapsak da yine çalışarak yapıyoruz. Ha, öbür türlü patronlar çalışmıyor mu? Çalışıyor. Ama bizim sektörle alakalı olarak kendimiz fiziki olarak da çalışmamız bazen icap edebiliyor. Yani böyle güzel güzel firmalar, büyük büyük firmalar var. Birçoğunu da tanıyorum. Bu Ostim'deki esnafların çoğu gelmişler buraya yani. Büyümüşler. Büyümüşler, kocaman olmuşlar. Buralara gelip fabrika kurmuşlar. Şimdi şu arkası Atak Enerji'ydi galiba. Öyle ya, böyle bir video yapmak istedim işte. Sadece bu fabrikalar neden bu dağın başında ıssız bir yerde? Biri bunu bana anlatsın lütfen. Evet, videoyu burada da sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.